Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pokemon kartlarıma bakacağız. Burada güzel bir kartımız var. Boğa. Bir de bu var arkadaşlar. Bir de fark ederseniz bak bu bunun küçüklük hali, bu da büyüklük hali. Bak birbirlerine benziyorlar. Bir de ben kırtasiyeden böyle bir kart almıştım arkadaşlar. Çok güzel bir kartmış. Ben kötü zannetmiştim. Bir de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu da benim dolabımın fotoğrafı arkadaşlar. Burada Cristiano Ronaldo var. Bunu bir abimiz çizdi. Bunu ben şeyden almıştım. Kitap fuarından almıştım arkadaşlar. Bunu da kitap fuarı ve bunu da kitap fuarından aldım arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.